Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere 22 Şubat tarihinde yapacağımız 24 saat sürecek olan bir Row Challenge etkinliğinden bahsetmek için bir araya geldik. Birkaç haftadır Instagram'da bunun duyurularını yapıyoruz. Nereden çıktı bu fikir? Nasıl aklımıza geldi? Nasıl yapmaya karar verdik? Bildiğim kadarıyla 3 yıl önce Amerika'da Mayhem tarafından yapıldı. Bu sene tekrar bir tekrarlandı galiba, değil mi Ulaş Hocam? Avrupa'da birkaç tane box'ta tekrarlanmış. Bir başlayacağız. İnşallah diğer aylarda ve diğer zamanlarda buna benzer etkinlikleri daha sık yaparız diye düşünüyorum ama tabii nasıl sonuçlanacağına bağlı. Açıkçası neyle karşılaşacağımızı hiç bilmiyoruz. Yani 24 saat bunun gecesi var, soğuk olacak hava, aç kalacağız. 4'er kişiden oluşan takımlardan oluşacak. Neyle karşılaşacağız? Yaşayıp göreceğiz, tecrübe edeceğiz, deneyeceğiz. Hoşumuza giderse devamı gelir diye düşünüyorum. Sağ olsun bu fikir de bize Murat hocamızdan geldi. Hocam bir de böyle bir etkinlik yapalım mı biz de? Bizim çok hoşumuza gitti ve Cross Boomerang olarak bu etkinliği sahiplendik ve denemeye karar verdik. Hepimiz için bir değişik bir tecrübe olacak diye düşünüyorum. Daha önce hiç böyle bir denememiz olmadı. Bizi neler bekliyor bilmiyoruz açıkçası. Yaşayıp göreceğiz hep beraber. 24 saat boyunca YouTube'dan canlı yayınlanacak bu etkinlik. 8 takım diye planladık. 4'er veya 5'er kişiden oluşacak. Yani ortalama 32 kişiyle bu etkinliğe başlayıp bitirmeyi hedefliyoruz. Ben sözü size bırakayım. Siz neler söylemek istersiniz? Murat Hocam nasıl başladı sizde? Nereden böyle bir motivasyon? <laughs>
Beraber yaptığımız bir antrenmanın sonunda aklımıza geldi neden böyle bir şey yapmıyoruz diye. Bir anda ciddiye bindi. Siz de çok beğendiniz hocam fikri.
Evet, ben çok beğendim. Yani
Evet, siz de beğenince hayata geçmeye başladı yavaş yavaş ve akıp gidiyor. İşte o güne kadar hazırlıklarımıza devam ediyoruz.
bizde inanılmaz bir heyecan var arkadaşlar. Hani Cross Boomerang'dan katılacak olan üyelerimiz var. Eğitmen ekibi katılıyor. Murat Hocam kendisi ve kendi antrenman programından öğrencileri bu aktiviteye katılacak. Aynı zamanda Cross Wolf Haven'dan Kahraman Hoca ve ekibi de bize eşlik edecek. Hep beraber güzel bir aktivite bizi bekliyor ama bunun tabii öncesinde neler yapmalıyız, sonrasını nasıl bir recovery dönemi bizi bekliyor. Açıkçası bunları bir planımız var ama neler beklediğini bilmiyoruz. Hepsini beraber yaşayıp göreceğiz. Yani özellikle gece 2 ile 5 arası beni korkutuyor açıkçası. Yani uyku hormonunun tavan yaptığı bir süreçte kürek çekmeye nasıl devam edeceğiz? Hava soğuk. Murat Hocam'ın en çok korkusu oydu. <laughs> Hocam çok soğuk olacak hava diye. Çünkü gece özellikle 1 ve 2 dereceye kadar düşecek diye tahmin ediyoruz. Burada bir ısıtma sistemi var tabii ama sonuçta açık alanı olan bir box'ta yapacağız. İster istemez ısı düşecektir. Bakalım neler bekliyor bizi. Coşkun Hocam sen de bir şey söylemek ister misin?
Aslında şöyle, bu etkinliğin güzel yanı CrossFit'in her şeye hazırlanma prensibiyle birebir aynı. Biz de başımıza ne geleceğini bilmeden 24 saat bir kürek etkinliği olacak. Yani belki çok üşüyeceğiz, belki de çok eğlenerek geçecek. Ama sonuç olarak sınırlarımızı hem mental hem fiziksel zorlayacağız. Buna da hem ekip olarak hem de katılacak atletler olarak hazır herkes.
Kesinlikle.
Başka da bir şey yani aslında şöyle, ikinci olayda ise bu kurgu ortaya çıktığında endorfinimiz çok tavandı yani çok <laughs> mutluluk hormonu falan salgılıyorduk. Dedik 24 saat yapalım edelim. Ama gün yaklaştıkça bendeki o endorfin daha fazla olmaya başladı. Çünkü yarışmanın aslında challenge'ın heyecanı bağladı.
Gibi gibi.
Yani bu tabii yarışmadan çok aslında katılan herkesin bu etkinliği bitirebilmesi hedefimiz. Bence fiziksel bizi çok zorlayacak ama daha çok mental olarak zorlayacak gibi geliyor. <laughs> En büyük korkumuz o ama yani çok güvenilir ekip oluşturduk diye düşünüyorum. Herkesten %100 garanti aldık. Hocam geleceğiz, kesinlikle bırakmayacağız garantisiyle bu ekibi kurduk. İnşallah öyle tamamlanır.
Yani 2 ile 5 arası <laughs> hocanın dediği gibi hani böyle tam gergin ve şey saatler, hani uykunun yoğun olacağı. Planlarımız arasında o saatte kaçma var. <laughs> Yağmur Hoca ile yaptığımız planlarda 2-5 kaçış gibi. <laughs>
Vallahi her tarafı kilitledim ben. Yani ana kapı kilitli, burası <laughs> kilitli kalacak. Tuvalet dışında herhangi bir gidebileceğiniz bir yer yok. Yani işin şakası bir yana ben eminim ki herkes başarıyla bitirecektir diye düşünüyorum. Evet, Coşkun hocamızı dinledik. Ben şimdi sözü Ulaş ve Yağmur hocama vermek istiyorum. Onların da fikirlerini, düşüncelerini almak istiyorum, duygularını.
Yani duygu durumum karışık. <laughs> İlla ki herkes zamanında bir salonda veya bir box'ta uzun süre kürek zone 2 yapmıştır veya herhangi bir koşu veya bir bisiklet uzun süre çevirmiştir. Bir makinenin üzerinde uzun süre kalmak zaten bence başlı başına zor. Ama bunu 24 saat boyunca başarmak, başarabilmek hem zor hem de beni daha çok motive eden şey bunu başarmışlık hissinin vereceği haz olabilir. Yani gerçekten hani buradan baktığımız zaman işte bir küreğin başında belki 5 kişi gözükecek, 4 kişi gözükecek. Hani bunu döne döne yaparsınız, arada uyursunuz vesaire gibi düşünceler olabilir ama aslında tam olarak bu böyle olmayacak. Planlamalarımız dahilinde yine belirli hedeflerimiz olacak. Her takımın kendine koyacağı tabii ki. Yani bu bir challenge. Challenge'da da belirli zorluklar olması lazım. Bu kişilerden kişiye göre de değişir. Herkesin kendi zorluk algısı farklı tabii ki. Ama takımımdaki kişilere güveniyorum. <laughs> Challenge'da bizi zinde tutacaklardır, motive edeceklerdir. Ve başarıyla tamamlayacağımıza inanıyorum buradaki herkes için.
Bu arada taktik demişken her 10 dakikada bir mi, 15 dakikada bir mi ne düşünüyoruz?
Yani bizim takımımızda Murat Güneli olduğu için <laughs> ben düşünmüyorum. <laughs> Ben düşünmüyorum. <laughs> Düşünme faslını büyüklere bırakıyorum. <laughs> Buyurun hocam.
Hocam ne diyorsanız hep beraber öyle yapalım. Bize uyar. 10 da yapabiliriz, 15 de yapabiliriz.
Yani 10-15 dakika aralığı olabilir. Bu demektir ki hiç uyumayacağız.
Evet. Ama zaten uyumayalım.
Yani öyle bir durum da var.
Bir gün uyumayalım.
Uyumamamız lazım. Vücudun evet belli bir şeyde.
Uyuyabilen uyur. 10 dakika, 30 dakika maksimum uyuyabileceksiniz. Uyuyabileceğiz. Zaten
Ama gündüz ve gece damper farklı olur diye düşünüyorum. Ne diyorsun? Yoksa hep aynı mı kalsın?
bana sorarsanız elimizdeki enerjiyi tüm gün boyunca, o 24 saat boyunca yayabileceğimiz bir tempo ve hızda gidelim.
Yayalım diyorsun.
Gündüz farklı, akşam farklı değil de gündüz aynı, akşam da bunu sürdürülebilecek şekilde gidelim. Gündüz çünkü güneş ışığı havadayken Çok mentalimiz yerinde olacak ama karardıkça ufak ufak düşeceğiz. Biz düşmesek de yanımızda birileri düşecek. Onlardan etkileneceğiz. Ya da biz enerjik olacağız, onlar bizim enerjimizden etkilenecek.
İlla ki.
Birbirimizi taşıyacağız hep beraber. Sadece takımlar değil bu arada. O 32 kişi birbirinden güç alarak ilerleyecek. O yüzden biri düştüğü anda hepimiz hep beraber ona destek olacak şekilde devam etmemiz lazım.
Yani beni hem çok korkutuyor hem çok heyecanlandırıyor o gece kısmı. Yani böyle gücün, enerjinin bittiği, mentalin tam düştüğü yerde ayakta kalabilecek miyiz hissiyatı beni çok heyecanlandırıyor.
Göreceğiz hocam. Kalırız ama ben size söyleyeyim.
Bence de kalırız.
Yani kendimize şaşıracağız, öyle geliyor. Bir de hocam Türkiye'de ilk kez böyle bir şeye cesaret etmiş 32 kişiden biri olacak katılanlar.
Evet.
Her şeyden daha önemlisi bu. İlk kez yapılan bir organizasyon ve ilki olacak. Hem fiziksel hem dayanıklılık gerektiren çok büyük bir test aslında. Biz böyle challenge diyoruz ama gerçekten kişisel gelişim adına çok büyük bir kilometre taşı. Bunun yanında yardımlara da vesile olacağız diye biliyorum. Şeyle alakalı.
Evet. Yani sponsorlarımızdan gelecek olan maddi destekleri arkadaşlar eğer olursa tabii inşallah LÖSEV'e bağışlayacağız hepsini. Şu an Center zaten bildiğiniz üzere Concepto'nun Türkiye distribütörü bize sağ olsun hem küreklerin bakımında teknik destek verecek. Casio G-Shock sponsorumuz olarak yanımızda olacak. Diğer firmalarda görüşmeler devam ediyor. Zaten yakında hepsini açıklayacağız. Bu arada etkinliği 24 saat boyunca canlı yayın CrossFit Boomerang YouTube sayfasından ve Spor Yaşam Diyet YouTube sayfasından takip edebilirsiniz. Buraya gelebilirsiniz. Box'ımız açık olacak 24 saat boyunca. Destek olabilirsiniz. Gıda yardım <laughs> yapabilirsiniz.
Ramazan kolisi falan bırakacaksınız tam zamanı.
Her türlü yiyecek, içecek açığız arkadaşlar. <laughs> Destek önemli. Kesinlikle. Yağmur Hocam bir de senin fikirlerini almak istiyorum ben.
Açıkçası ben heyecanlıyım. Çünkü hem Türkiye'de ilk defa böyle bir şeyin yapılıyor olması, bunun bir parçası oluyor olmaktan. Yarışacağız, göreceğiz. Bakalım kendimizi test edeceğiz daha doğrusu. Biz zaten düzenli olarak kendi programımızda işte uzun rovlara alışığız. Kendimizi buna sürekli aslında maruz bırakıyoruz. Ama tabii 24 saat değil. <laughs> Ama bu biraz da işin içinde nasıl desem yani takım oluyoruz ya diğer insanlarla. Yani o kısım beni heyecanlandıran kısım. Yani 24 saat bunu gerçekten sürdürebilecek miyiz? 24 saat bittiğinde hala arkadaşlığımız sürecek mi? <laughs> O kısım, evet. Arkadaşlıklar bozulacak mı göreceğiz. Tabii bu...
Veya pazartesi box'ı kim açacak?
Evet.
<laughs>
Pazartesi box'ı kim açacak? <laughs> Aynen, sizi Sibel Hocama yönlendiriyorum. Göreceğiz yani, çok heyecanlıyım açıkçası bunun için.
Evet onu buradan daha net duyulur. Onu ben de merak ediyorum. Mesela kilo kaybı çok olacak mı?
Evet.
Nasıl bir etki yaratacak?
Yani hiç vücudun alışık olmadığı bir şey. Bir kere vücut kesinlikle bir şaşıracak ve şoka uğramış olacak. Yani alarm durumunda olacak 24 saat boyunca. Çünkü 24 saat boyunca en sevdiğimiz etkinliği yapıyor bile olsak vücut bir yerden sonra hata verecek. Bu hatanın fizyolojik olarak vücuda tepkisi nasıl olacak? Bunu biz de gözlemleyeceğiz.
Mesela şey yapabiliriz. Before after fotoğraflar.
<laughs> After fotoğrafta <laughs>
<laughs> After'da böyle herkes paramparça falan. <laughs>
Büyük aklından Reels çıkartacak.
Evet.
Evet.
Bence bunlar güzel fikirler bakın. Bunu yapalım. Before after fotoğrafı yapalım.
Before after fotoğrafı ya da videosu çekelim.
Hatta 32 kişiyi dizelim böyle.
Bir de şey alalım, baskül alalım bir tane.
<laughs>
Bakalım en fazla kiloyu kaybeden kişi.
Baskül. Baskül.
Abi baskül değil mi abi?
Şey yapalım hatta saat başı abaküsle bir tekrar bir tekrar.
Kantar mı deseydin abi?
Bu arada Murat Hocam mikrofona konuşalım.
Ne deseydin yani? <laughs> Adı baskül değil mi kardeşim?
Baskül.
<laughs> Tartı.
Peki baskülden para alacak mıyız?
<laughs>
Asıl önemli. Gerçekleri konuşalım.
Yani benim daha çok merak ettiğim şey şimdi 24 saat süreceği için ben o günde yanıma bütün ay boyunca yiyemediğim tatlıları alacağım ki Murat hocamız bizi çok fazla bozuyoruz diye zedelemesin. Bizim kalbimizi kırmasın. O güne yedirmeyi istiyorum. En büyük hayalim o. O gün diyetimi bozacağım ve en sevdiğim tatlıları alacağım. Doğru mu hocam peki? Böyle yapmalı mıyız?
Yüksek kalori önemli. Öncesinde de o yüksek kalori önemli ama kaliteli yüksek kalori önemli. Bunları tatlıdan karşılarsan yakıt çabuk biter ve kaliteli bir enerji açığa çıkmaz.
Evet, o da bizim için ilginç bir sınav olacak. Bakın beslenme konusunda nasıl ilerleyeceğimiz hepimizin bir fikri var tabii ki. Hiçbirimiz beslenme uzmanı değiliz ama sonuçta yıllardır bu işi yapıyoruz ve kendimize göre bir beslenme programımız var. Ama daha önce tecrübe etmediğimiz bir aktivite için de biz kendi aramızda bir beslenme önerimizde bulunduk birbirimize. Bakalım deneyeceğiz arkadaşlar. Denedikten sonra bunu da sizlerle paylaşmayı çok isteriz. Bu söyleşiyi bir de önümüzdeki hafta yapalım diyorum ben. Ne halde olacağız? <laughs> Mesela eller şişecek mi size?
Kürek sonrası.
Ne diyorsunuz? Eller parçalanacak mı?
Eldiven kesinlikle kullanılır.
Kesinlikle inşaat eldiveni...
Su toplar mı?
Pardon. Kesinlikle gelen arkadaşlarımızın
İnşaat eldiveni diyorsun.
Ya eldiven, inşaat oldu.
inşaat eldiveni <laughs> özellikle veya normal eldiven alması lazım. Çünkü çok fazla bir sürtünme olacağı için eller tahriş olacak ve özellikle su toplayabilir.
Peki bu hani basur hastaları mı kullanıyordu? Kuyruk sokumu ameliyat olanlar mı? Hani böyle bir yastıklı bir şey.
<laughs>
<laughs> Bence yani
Simit.
Row'un oturağı 24 saat 6 saat düşüyor kişi başı neredeyse. Bence bayağı bir rahatsız eder.
Edebilir, evet.
Evet zaten hocam yani bence benim en çok korktuğum o
Değil mi? Oraya bir şey kullanmak lazım.
Hocam bu konuyla alakalı uzun mesafeci kürekçi arkadaşlardan danışıp birkaç tavsiye alabiliriz.
yani ya.
İletişime geçtik.
Tecrübesi olanlardan.
Soruları bekliyorlar bizden. Bunları kullanabiliriz. Ama 24 saat çok farklı bir tecrübe.
Evet. Evet. En azından söyleyebilirler.
Yani bunu yaşayan daha kimse yok şu an Türkiye'de.
Şöyle yapın, böyle yapın. Onlardan faydalanırız. En kötü.
Bizden sonra bunu yapmak isteyenlere biz <laughs> artık rahatlıkla her türlü konuda <laughs> öneri verebiliriz diye düşünüyorum.
Neleri yapmaması.
Ama mesela şöyle bir şey olabilir, aklıma geldi. O gün gelecek arkadaşların yanına kalın kıyafetlerini mutlaka alması lazım. Çünkü vücudumuz sıcak olacağı için ve ortam soğuk olabileceği için hissedilmeme olayı var. Bağışıklık da düşerse hastalığa açık hale gelebilir. Bu da bu güzel etkinlik için hiç istemeyeceğimiz bir şey.
Evet, kesinlikle.
Olabildiğince kalın güzel üstler iyi olur.
Biraz oluşabilecek komplikasyonlardan da bahsedelim de.
Arkadaşlık bozulması.
Şimdi <laughs> arkadaşlık bozulmasından ziyade Şimdi belirli her yaştan kategori, her yaştan katılanlar olduğu için tabii yaşı geçmiş demeyeyim de birazcık
Ben şöyle bakayım.
<laughs> yaşı kemale ermiş diye <laughs> büyüklerimiz olacak.
Evet, Ulaş'ın bu son etkinliği olacak belli oldu. <laughs> Ulaş artık aramızda olmuş.
<laughs> O yüzden aramızda ki bunlar için de değil, normal bireyler için de yaştan ziyade bu işin esprisi tabii ki alanda her zaman bir sağlıkçımız olacak ki zaten her antrenörümüzün ilk yardım eğitimi var. Onun haricinde bir de alanda sürekli olarak Murat hocamız değil mi? Murat hocamız bulunacak.
Evet, olacak.
Kendisi doktor, sağlıkçı. Onun haricinde
Zaten Medline'le bir anlaşmamız var.
aynen Medline'la anlaşmamız var.
Sürekli Medline hizmeti 7/24 bizimle beraber olacak.
O yüzden aslında işin bu kısmı da aynen umarım.
İnşallah ihtiyaç olmayacak tabii ki de ama tedbir almakta fayda var.
Tedbir kısmında da bunları hallettik. Bu açılardan da kafamız rahat. Onun haricinde başka söyleyebileceğimiz?
Yani aslında ekip olarak ve box olarak aslında şunu diyebilir miyiz Ulaş? Ekip olarak ve box olarak elimizden gelen her şeyi yaptık. Her türlü olumlu ve olumsuz düşünceyle birlikte bir hazırlık şemamız var. Arkadaşların sadece yapması gereken o küreye oturup artık kendi pace'lerinde 24 saat boyunca sürdürmesi kalıyor. Evet, konsantre olup. Onun dışında geri kalan hiçbir şeyle ilgili kafalarında soru işareti olmaması lazım. Çünkü hem hazırız hem de durum senaryolarını birden fazla gözden geçirdik vesaire.
Yani mesela biz yine hani eğitmeni spor yapıyoruz falan ama bunun dışında sedanter insanlar var mesela.
Yağmur bir şey diyecek.
Başka meslek grupları uğraşıp box'ımızda antrenman yapan ve bunlardan da bayağı bir katılım var, istek var. Ben aslında onların performansını daha fazla merak ediyorum. Mesela çok büyük bir bence cesaret örneği. Hepsi düzenli sporcu insanlar ama sonuçta hani meslekleri farklı. Ama onlarla katılacak mesela. Onlar da bu nasıl bir etki yaratacak onu da merak ediyorum bizim dışımızda.
Ya ben sadece tabii her kesimden insan var ama nasıl desem takım arkadaşlarımızı günün sonunda mental olarak yorulduğumuz için bırakıp gitmemeliyiz. Bence biraz bu kısma da yarış öncesinde hazırlanmak gerekiyor. Yani gecenin üçünde herkes uykusuz olacak, herkes yorgun olacak. Yani ben bırakıp gitmek istiyorum gibi bir negatife düşmemeliyiz bence. Yani işin bu kısmına da bence hazır olmak gerekiyor.
O yüzden daha çok bekarları biz tercih etmeye çalıştık.
Evet zor olacak. Evet, tadını çıkaralım.
Yani karım kızdı, izin vermedi falan olmasın.
Gerçekten zor mental olarak ve fiziksel olarak. O sebeple işin bu kısmına da biraz böyle hazır olalım. Gerçekten ciddi bir, Allah korusun. Tabii her şeyde bizler sizin yanınızdayız gece boyunca. Bir sakatlık yaşamadığımız sürece bence mental kısımla savaşmayı biraz şey yapmak lazım. Nasıl desem, hazır olmak lazım yani.
Çünkü eğer bizler takımımızı bırakıp gidersek birilerine daha fazla yük biniyor olacak. Hani bu kısmı biraz bence kafamızın içinde çalışıyor olmak lazım.
Bence herkes bitirecek ve çok güzel bir anı olarak kalacak.
Bence de bu arada.
Buradan herkese sesleniyorum arkadaşlar tekrar. Bizi yalnız bırakmayın. Box'ımız açık. 7/24 gelin, destek olun, muhabbet edin bizle. Bizi besleyin. <laughs> Tekrar söylüyorum. <laughs> Herkesi 22 Şubat Cumartesi günü ve 23 Şubat Pazar günü buraya bekliyoruz. Bir de herhalde bitirdikten bir hafta sonra mı toplanırız tekrar? Anca mı kendimize geliriz?
Antrenmanlı olanların vücudu recovery'e daha toparlanmaya daha yatkın olduğu için toparlanır ama çok antrenmanlı olmayanlar da günlük antrenmanları daha kısa süreli olanların toparlanma süreleri birazcık daha fazla olabilir.
48 saat yeter diye düşünüyorum ben. Evet.
Kişiden kişiye değişecek bir şey. Bir hafta da ağrısını çeken olabilir. Birkaç günde sonrasındaki dinlenme şekline bağlı. Temiz beslenmesi, yatması, uyuması.
Yani aslında fiziksel bir şekilde toparlanır da <laughs> zihinsel etkileri, psikolojik etkileri ne zaman toparlanır? Onu da deneyeceğiz.
Bence ne olduğunu anlamayacağız ve bitecek.
<laughs> İnş.
Belli bir süreçten sonra bence otomatik pilot gibi olacağız. Yani böyle sadece çek, git, gel, otur, bekle, tekrar çek, git. Böyle bir otomatiğe bağlayacağız gibi geliyor bana.
Bence bu güzel bir for oldu. Bir de bunu <laughs> 24 saatin sonunda bir konuşalım.
Evet, bir de mutlaka after'ını yapalım bunun.
<laughs> Başla. Evet.
Tuvalet konusu da soru işareti ya.
Tuvaletimiz var Ulaş.
Yok şu an değil. <laughs> Yani hani 24 saat ya. Ben ondan da mesela şey, çünkü tuvalete gidiyorsun. Tuvalet, ya bunun detayını vermek <laughs> istemiyorum da. Sonra gelip küreye oturacağım bir de. <laughs> Yani hep bir oturuyorsun, hep bir oturuyorsun, bu geriyor yani.
Bu bazı şeyleri hızlı yapabilme kabiliyetini geliştiriyor.
<laughs> Evet hocam.
Orada uyuyakalma da.
Yani hep bir hep.
<laughs>
<laughs> Hocam.
Ulaş nerede?
Aa düşünsene.
Yani
Çok komik olurdu ama çok üzülürdüm yani.
Abi bitti mi? Nasıl biter ya?
<laughs> Ya onun haricinde şurada isimlere bakıyorum. Şu an isim listelerimiz var. Evet, burada inandığım isimler var. Birkaç tane.
ben herkese inanıyorum Ulaş.
Özellikle <laughs> kendi takımımda evet, bakıyorum. Uzun boylular var bayağı. <laughs> Çok güzel olacak.
Mesela gözlük taktım, yaşım belli oldu ama. <laughs> Bizim yaş grubunun ortalaması, takımın yaş ortalaması 40-45'in üstü. Değişik bir tecrübe olacak mesela bizim takım.
Hocam sizin yanınızdan ayrılmayacağız, merak etmeyin. <laughs> Çevrenizde duracağız sürekli.
Peki o zaman hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Arkadaşlar dediğim gibi herkesi ziyarete bekliyoruz. Bu konuşmanın bir de after'ını yapacağız. Bakalım 24 saat row'dan sonra nasıl şeylerle karşılaştık, bunları değerlendireceğiz. Görüşmek dileğiyle diyorum. Spor Yaşam Diyet'ten herkese hoşça kalın diyoruz. Sağlıkla kalın, sporla kalın, mutlu kalın.